Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tamir ettiğim taş E'yi göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu taş E buradan kırılmıştı arkadaşlar. Tam şu bölgeden arkadaşlar. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Tam bu bölgeden kırılmıştı bu taş E'ye. Arkadaşlar ben de Japonla yapıştırdım. Sapasağlam oldu arkadaşlar. Eskisi gibi. Fazla sağlam olmasa da sapasağlam oldu arkadaşlar, eskisi gibi. Böyle beyaz beyaz iz kaldı ama arkadaşlar ondan bir şey olmaz. O geçer. Ve bu videolardan sonra Kara Şimşek videoları, bilgisayar videoları ve devamlı tamir videoları gelecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi izlemeler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taş E'ye. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomu beğenip yorumlar kısmına yorum yapıp kanalıma abone olup bildirimler çanını tüm bildirimleri açıp bana destek oluyorsunuz arkadaşlar. Yeniden iyi izlemeler.